Herkese merhaba arkadaşlar, ben Game Mafia. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar efsanevi arenada troll desteğiyle savaş yapacağız arkadaşlar. Bu troll desteğiyle efsanevi arenada kazanmak gerçekten çok zor olduğu için çok riskli bir deneme olacak ama yine de deneyeceğiz arkadaşlar. Hiçbir şey denemeden başarılamaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortalama iksir bedeli 2.3 olan bir desteğiyle karşınızdayım. Goblinler, mızraklı goblinler, minyonlar, çarpma, okçular, şövalye, çarpma, ateş ruhları ve yeni çıkan buz ruhunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi eksik bir şey yok sanırım. Evet, böyle. Savaşa başlayalım mı? Başlayalım. Evet, başlayalım. Başlar baş. Hemen starta basar basmaz hemen geldi. Sesi biraz kısayım. Evet arkadaşlar, şu an rastgele bir şey yapmasını bekliyoruz. Ona göre askerleri saldıracağız. Şeye verdi. Ama gerçekten böyle olmaz ki. Gerçekten çok iyi durdurduk arkadaşlar. Yani bu şeyi, kraliyet devini böyle engellemek çok zordur. Nasıl engellediyse artık helal olsun. Şövalye verdik, arkasına minyonlar ve mızraklı goblinleri verdik arkadaşlar. Şurada mızraklı goblinler koydu ama yine de etki etmeyecek. Arkasına mızraklı goblinleri ve minyonlar şu an iş yapıyor. Şövalye yine durmadı arkadaşlar. Bayağı canını götürdük. Yani onun vurduğu canın neredeyse iki katı kadar vurduk arkadaşlar. O 500 falan vurdu. Biz 1000 vurduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar troll desteğiyle <laughs> muhteşem işler yaptık şu an. Daha da yapacağımızı umuyorum. Şimdi arkadaşlar mızraklı goblin arkasına bir de ateş ruhlarını vereyim. Aa, veremedim. Ha, iyi ki de verememişim zaten. Arkadaşlar şövalye verdim, arkasına okçuları verdim. Şeyi durdurmaya çalışıyorum. Acaba duracak mı? Şurada prenses vuruyor ama keşke prenses vurmasaydı ya. Şövalye. Hayır. Bir tane daha çarpma ihtiyacımız var maalesef. Evet. Durdurabilecek miyiz arkadaşlar? Evet, durdurduk. Bak bu güzel oldu. Neredeyse canlarımız eşit oldu arkadaşlar ama onun yine vuracağını tahmin ediyorum ben. Şimdi minyonları verdik. Eğer minyon sürüsü koyarsa çarpma koyacağız. Prenses verdi, sıkıntı yok. Vurduk çarpmayı. Evet. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle kraliyet devini koyacak. Onun için şeylerimizi hazırladık biz. Bunları. Aynen tahmin ettiğim gibi oldu. Kesin şimdi minyon sürüsünü falan verecek ama vermedi. İnanamıyorum. O kuleyi aldı arkadaşlar. Şuradan ateş ruhlarıyla şey veriyorum. Minyonlar. Savaşa devam arkadaşlar. Hadi hadi, o kuleyi alıyoruz, o kuleyi alıyoruz, o kuleyi alıyoruz dediğim anda maalesef. Hayır, bunu vermesi çok kötü oldu.
Buzru goblinleri veriyoruz. Diğer taraftan vurdu. Aa, ama çok fazla askeri var ya. Böyle olmaz ki ya. Ateş ruhlarını verdik. Mızraklı goblinleri verdik. Şunu durduramayacak sanırım. Yine de kazandı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi troll desteğiyle gerçekten çok iyi iş yaptık. Kraliyet Devi bayağı bir Kraliyet Devi destesine karşı bayağı bir iş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Ama prenses olmasaydı gerçekten çok muhteşem bir maç olacaktı. Belki kazanabilirdik de. Troll desteğiyle efsane arenadaki maçımız böyleydi arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Birinci kanalım olan Game Mafia tüm oyun ve oyun ileri için. İkinci kanalım Clash Royale videoları için abone olmayı unutmayın. Turkish Mafia Türkiye sıralamasında ilk 20'de hatta şu an ilk 25'te falan olması lazım. Kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar Facebook sayfamızdan bana ulaşabilir ya da açıklama kısmına yazarak bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.